Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde breadboard'un tanıtımını göreceğiz. Breadboard nasıl kullanılır bunu anlatmaya çalışacağız. Bunun diğer bir adı ekmek tahtası ya da çalışma tahtası diye geçiyor arkadaşlar. Projemizi nihai sonuca erdirmeden önce ilk burada ne yapabiliyoruz? Denemelerimizi gerçekleştirip bu düzeneği bozup veya yeni düzenekler, yeni devreler tasarlayabiliyoruz. Bu düzeneklerimiz başarılı olduktan sonra bunun gibi ne yapabiliriz? Pertinax üzerine bu devreyi taşıyıp kalıcı olmasını sağlayabiliyoruz. Ama buraya geçmeden önce denemeler yapmak için ve uygulamalar geliştirmek için bu breadboardları kullanıyoruz arkadaşlar. Burada 3 tip breadboard bulunuyor. Zaten çeşitleri 3 tiptir. Burada büyük boy breadboard arkadaşlar bu. Orta boy breadboard'umuz ve mini breadboard'umuz. Bunları seçerken neye göre seçiyoruz? Projeye göre seçiyoruz arkadaşlar. Eğer projede çok fazla devre bağlantı varsa büyük breadboard kullanmak daha yarar oluyor. Daha geniş bir alana sahip oluyor. Ama mini projeler geliştiriyorsak ve kablo aşırı karışmasını önlemek istiyorsak da mini veya orta boy breadboard'u kullanabiliyoruz. Peki bunları kullanırken nasıl yapıyoruz? Büyüğünden başlayalım. Şurada gördüğünüz çizgiler bunların bu şekilde bu yönde dikine birbirine bağlı olduğunu gösteriyor. Şuradaki hepsi aynı hat arkadaşlar. Yani siz buraya GND bağlantısını bağladığınız zaman buradaki hat boyunca bu GND'yi ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Kısaca GND ucuyla birçok uca dağıtmış olabiliyorsunuz. Veya buraya 5 voltu taktığınızda buraya kadar bunların hepsinin 5 volt olmasını sağlayabiliyorsunuz. Eğer dikkat ederseniz bu büyük breadboard'umuzda şurada bir aralık, buraya hattı verdiğinizde aslında buraya taşımış olmuyorsunuz. Çünkü bu breadboard bu noktada kesiliyor. Evet, tabii ki büyük boy olup da bu noktada çentik olmayanı da mevcut arkadaşlar. Fakat şu an benim elimde bulunan breadboard'da buradaki bağlantı kesik. Yani siz buraya hattı verdiğinizde buradan alamazsınız. Çünkü burası bunlara bağlı değil. Bu breadboard'da boyuna şu şekilde birbirine bağlı bunlar. Burası da kendi içerisinde birbirine bağlı. Burası da ayrıca kendi içerisinde gene kendine bağlı. Tabii ki karşı tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Burası buraya kadar kendi içinde birbirine bağlı. Burası da kendi içerisinde buraya kadar birbirine bağlı. Burası buraya kadar. Burası da buraya kadar. Dediğim gibi başka breadboardlarda boydan boya komple bağlantılı olanlar mevcut arkadaşlar. Şu an benim elimde bu olduğu için ben bunun üstünden anlatıyorum.
Diğer bağlantı noktaları da şöyle birbirine bağlı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde birbirine alttan iletkenle bağlılar. Şu şekilde birbirine bağlı. Şöyle birbirine bağlı. Her bir sırada gördüğünüz gibi bu şekilde birbirine bağlı. Burada da bir çentik olduğu için arkadaşlar buranın bağlantısıyla buranın bağlantısı tamamen ayrıdır. Yani tutup da LED'in birini bacağını buraya bağlayıp da buraya enerji vermeye kalktığınızda ne olur? Tabii ki bu LED kesinlikle etkilenmeyecektir. Çünkü bu bağlantı tamamen bu ortadan birbirinden ayrılıyor. Yani burası ayrı bir hat oluyor. Burası ayrı bir hat olmuş oluyor. Aynı şekilde orta boy breadboard'umuzda da bu durum söz konusu arkadaşlar. Bunlar bu şekilde birbirine bağlı. Zaten çizgilerden bu anlaşılıyor. Şu noktadan da bu şekilde birbirlerine bağlılar arkadaşlar. Ve minik breadboard'umuzda da aynı şekilde arkadaşlar. Bu arada gene bir çentik var. Buradaki delikler tamamen ayrı. Buradakiler ayrı. Bunlar bu şekilde birbirine bağlı. Şöyle buradakiler de kendi içerisinde bu şekilde birbirine bağlı. Peki biz bu devreleri nasıl kullanıyoruz? Tabii ki jumper kablolarla arkadaşlar. Ben size birkaç tane örnek jumper kablo da getirdim. Bu jumper kabloları da tanıyıp bilmemiz gerekiyor. Jumper kablolarda da arkadaşlar 3 çeşit var. Bakın bunun ucuna dikkat ederseniz bunlar dişi dişi jumper kablolar. Şu gördüğünüz elimdeki dişi dişi jumper kablo. Bu dişi erkek jumper kablo. Bu ise erkek erkek jumper kablolar. Bazen jumper kabloların boyları değişebiliyor. Bakın burada örnek bir tane var. Şu gördüğünüz daha kısa. Bazen arkadaşlar uzun boylu kablo yerine kısa boylular daha makul oluyor. Çünkü uzun boylularda kablo çok olduğu için kablo karmaşası daha fazla oluyor. Bazen kısasını kullanmak daha yararlı oluyor. Yani elinizde iki çeşidi de bulunursa hangisi işinize yarıyorsa onu kullanmanız daha sağlıklı oluyor. Eğer breadboard kullanmasam ben devre tasarlayabilir miyim? Elbette tasarlayabilirsiniz. Pertinax üzerine devrenizi kurabilirsiniz. Bak ben şöyle benzer bir şey yaptım. Pertinax üstüne devreyi kurabilirsiniz. Ya da ne yapabilirsiniz? Kabloları birbirine ekleme usulüyle de kullanabilirsiniz. Ya da ne yapabilirsiniz? Şu şekilde bacaklarına kablo lehimleyerek bu hatları taşımanız mümkün. Ama lehimlediğiniz zaman ikinci, üçüncü kez kullanımlarda bu lehim başınıza bela oluyor. Dolayısıyla söküp takmak için şu şekilde örneğin breadboard kullanırsanız, denemelerinizi yaparsanız daha sağlıklı olur. Bunu bu şekilde breadboard'umuza takabiliyoruz. Ya da burada dişi erkek kablolar var. Eğer uno kullanıyorsam bir tarafı dişi bir tarafı erkek olan kabloları da ne yapabilirim? Örneğin şu şekilde kullanıp direkt Arduino'ya taşıyabiliyorum arkadaşlar bağlantıyı. Şu şekilde götürüp pinlerini takabilirim. Eğer nano kullanıyorsanız orada da arkadaşlar gene bağlantılarında şu şekilde Erkek header'lar var. Gene bu dişi uçları kullanarak bu erkek header'lara takarak ne yapabilirsiniz? Uygulamalarınızı geliştirebilirsiniz. Ya da şu anda bakın elimde gördüğünüz bir tane nanoyu gene breadboard'um üstüne bu şekilde yerleştirerek ne yapabiliyorum? Breadboard'umun üstünde gene denemeler gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Konunun kavranması açısından bir örnek de gösterelim arkadaşlar. Bakın burada her biri bir kutup oluyor. Ya da şöyle göstereyim. Her biri, yani buradaki hat başka, buradaki hat başka. Bu LED'i şu şekilde takarsam, her bir hat farklı bir noktaya gelecek şekilde takarsam bağlantım düzgün oluyor. Fakat tutup da ben bunu eğer bu şekilde takarsam ne yapmış olurum? Artı ve eksi kutbunu birbirine bağladığım için burada büyük bir hata yapmış olurum. Dolayısıyla devrem problemli olacaktır. Yani bu LED çalışmayacaktır. Yani şu hatlar birbirine bağlı olduğu için artı eksi birbirine bağlayamazsınız. Dolayısıyla şu şekilde ne yapabilirsiniz? Bakın bacaklarını ayırarak her biri farklı bir noktaya gelecek şekilde bağlantıyı gerçekleştirirseniz sorun yaşamazsınız. Hatta hemen şuna bir de direnç takalım. Bu direnci de dikkat edin arkadaşlar. Bir bacağına taktım. Farklı bir alana taşıdım. Gene direnci alıp aynı noktaya takamam. Takarsam gene hata yaparım. Ya da bu direnci tutup da şu şekilde aynı noktalara taktığım zaman gene hata yapmış olurum arkadaşlar. Bu direncin bacağının her birinin farklı bir noktaya gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde ne olacaktır? Kısa devre yapıp ya işlevini görmeyecektir ya da o devreyi yakacaksınızdır. Dolayısıyla breadboard'da şu şekilde birbirine her biri kendi içerisinde bağlı olduğu için biz elemanları takarken şu şekilde bacağı farklı bir noktaya gelecek şekilde takmamız gerekiyor. Şimdi biz LED'imizin bağlantısını gerçekleştirdik. Bir tane GND ucu alacağım. Bir tane de 5 volt bağlayacağım arkadaşlar. Hemen Arduino'dan direkt alacağım. Kodla çalıştırmamış olacağım. Hangisi artıydı eksiydi ben kontrol etmedim. Şöyle taktığım zaman burası bu bacağımız 5 voltmuş. Burası ise GND'ymiş. Gene ledleri bağlarken arkadaşlar bakın şuraya gelip de bu direncin bu tarafından bacağına bağlamayın. Bu ne yapmış olursunuz? Bu direnci devre dışı bırakmış olursunuz. Dolayısıyla LED'i patlatabilirsiniz. O yüzden mutlaka ucundan almanız gerekiyor. Direncin başlangıç noktasından asla bağlantıyı almayın. Aksi takdirde siz direnci devre dışı bırakmış olursunuz ki bu LED'inizin yanmasına, patlamasına sebep olacaktır. Breadboard'umuzun kullanımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Başka derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.